Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? Ben köydeyim, internetlere giremiyorum arkadaşlar. Videolarınıza gelemiyorum ama Mersin'e indiğimde Allah'ın izniyle hepinizin videolarını ziyaret edeceğim. Canlılarınıza geleceğim Allah izin verirse, ölmez de sağ olursam. Şimdi köyde olduğum için arkadaşlar fazla bir şey yapamıyorum. Kusuruma bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizlere hep desteğimsiniz benim. Ben de sizin desteğinizim. Evet arkadaşlar, şöyle bir nar ağacı var. Nar ağacını çekmek istedik.
Evet ama daha olmamış, yeşilimsi.
Tabii bir de yürüyüşe gidiyoruz ya, şöyle bahçeyi çekek dedik. Gel. Gel aşkım. Pelin Hanım da var.
Pelin Hanım'la.
Haydi bakalım. Evet.
Size bakın.
Şalvarımızı görüyor musun Pelin Hanım?
Babaanneli torunlu Pelin'in şalvarı.
Şöyle cevizimiz, cevizlerimizi alabiliriz.
Yine bir ceviz ağacı arkadaşlar. Evet. Bizim köyde ceviz çok meşhur.
Evet. Şurada da küçücük bir böyle havuz var, kuyu var kocaman.
Küçük bir.
Aslında küçük değil, kocaman bir havuz var.
Evet.
Böyle kenarlarında ne bunun adı bilmiyorum da ot.
Otlar bitmiş. Ben de bilmiyorum Emoş'cum.
Böyle ne otu diyorlardı buna, bir ot diyorlardı ama ismini de unuttum arkadaşlar.
Bilen varsa bize yazabilir.
He. Gel annem. Bak burada karpuz falan ekili. Gel aşkım, gidiyoruz.
Evet.
Orada karpuz ekili ama içinde başında var mı yok mu bilmiyorum.
Emoş karpuz var bir tane bak. Arkadaşlar.
Görebiliyor musun?
Şurada koyu bir şey var. O karpuz.
He.
Büyümüş.
Evet.
İncir ağacımız.
Evet. İncirler daha olmadı. Burada geç oluyor arkadaşlar.
Hala hala düşecek.
Gel. Gel annem.
Evet arkadaşlar, incirlerimizi. Evet.
Gel aşkım. Gel. Bu da çekim yapıyor. Allah'ım ya.
<laughs> O da çekim yapıyor arkadaşlar telefonla.
Allah duruşuna bir bakalım.
<laughs> O da bizi çekiyor. Bak. <laughs> Ya Pelin ya.
Ay yerim ben seni.
Karpuzları çekiyor.
<laughs> Gel kızım, tamam şurayı da çekelim, gel.
Gel. Gel.
Gel şurayı da çekelim anneciğim.
Evet arkadaşlar, biz böyle yürüyoruz Emoş'la bugün.
Gel bebeğim.
Biz size demiştik. Yani hayatımız değişecek diye yürüyüşümüze çıkmış bulunmaktayız.
Evet gel. Gel aşkım gel. Aşkım gel.
Emoş, elmalarımız.
Evet arkadaşlar.
Çıkıl gibi elma var arkadaşlar.
Maşallah maşallah nasıl tutmuş elma başında. Böyle her tarafını aldı Zühreciğim.
Arkadaşlar dala bakın.
Şu yukarıya al. Allah verirse öyle veriyor işte.
Evet, bayağı var.
Maşallah.
Maşallah.
Şurada da var aynısı. Şurada zeytin ağacı var bilmeyenler için.
Evet. Arkadaşlar zeytin ağacı.
Evet. Şurada da aynen elma ağacı var ama
Evet, o da bayağı büyümüş.
Amasya elması.
Bu Amasya elmasıymış arkadaşlar.
Evet.
Bilmeyeniniz varsa tabii.
Zühreciğim, şu tarafa dolanırsan şurada cennet meyvesi diyoruz biz ama hurma ağacı, yani hurma ağacı diyorlar.
Efendim.
Ama biz cennet meyvesi diyoruz. Şu orayı da çekebilir misin?
Arkadaşlar hemen kusura bakmayın. Şöyle hemen gidiyorum. Emoş'cum tanıttı zaten size. Ben de göstereyim size. Daha yeşil, daha olmamış bir cennet meyvesi yani hurma.
Al çocuğum haydi. Gel.
Şöyle
Ha, çekim mi yapacağım?
yeşil yeşil daha olmamış bunlar.
Allah'ım yarabbim çekim yapıyor ya.
Gösterdim Emoş.
Tamam, çocuğum da seni çekiyor biliyor musun?
Ben de onu çekiyorum.
Ha, o da bak tarif ediyor, o da tarif ediyor.
Sen beni mi çekiyorsun bıdırık? Bıcırık.
Tam bıcırık hem de.
Sen beni mi çekiyorsun? Ben de seni çekiyorum. Çek beni.
He.
Beni çek. Evet.
Arkadaşlar bak neler göstereceğim size. Menengiç ağacını göstereceğim. Ta olmayık ama melengiçler şöyle kızarmaya başlamış artık maşallah.
Şey olacak.
Biraz da bu yeşil olacak, yemyeşil olacak ki oluyor.
Evet.
Melengiç. Bunun kahvesi oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar biz buna çıtlık da diyoruz.
Çıtlık deriz tabii ki biz ama çok lezzetlidir.
Evet. Evet yani giyiyoruz öyle.
He, ağacı böyle yani daha büyük olur da.
Arkadaşlar bakın daha büyük. Hatta şuralarda falan da var bayağı. Ama daha olmamış hali.
Evet. Evet, olmamış. Olanlarda da toplu toplu oluyor zaten arkadaşlar.
Emoş bu menengiç yani çıtlık ne şey yaşlara yarıyor?
Çok rahatsızlıklara faydalı. Bunun yeni çıkan dalları yok mu?
Evet.
Onu da kavurup yiyorlar yani.
Emoş sade de yenilebiliyor. Böyle ekşimsi bir güzel bir tadı var. Ben yemiştim.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Evet canım, çok güzel bunlar maşallah. Bunları dağlardan toplarız arkadaşlar. Bu özel olmaz.
Evet arkadaşlar şu Emoş'un zorlu çekimlerine bakar mısınız? Dikkatli ol diyorum ama bir şey olmaz kız diyor bana.
Arkadaşlar bir şey anlatacağım da. Onun için zorlandım bu ağacı almak için. Bu tesbih ağacı, tesbih. İçinde çekirdeği tesbih yapılıyor, tesbih.
Bunun hikayesini de anlat Emoş'cum.
Ve hikayesi var arkadaşlar. Eskiden sabun falan bulunmazmış. Bunu böyle elinde yıktın su köpürüyor.
Evet oluyor.
Sabun gibi köpürür bu arkadaşlar.
Evet.
Şöyle meyvesini gösterebilirsin. Erik gibi aynı.
Şöyle arkadaşlar.
Evet. Şöyle kırayım da şeyini göstereyim, çekirdeğini Zühreciğim. Dur birkaç tane daha kırayım. Yoruldum yokuş o kadar çıkınca.
Şimdi siz Pelin'e bakın. Pelin durmuyor çekim yapacağım diye arkadaşlar. O da çok meraklandı çekime.
Burada bir türlü Bir türlü bize çekim yaptırmıyor.
Bakın bakın bakın. Selfie çekiyor Pelin. <laughs> Ya Pelin sen nasıl komik bir kızsın öyle ya. İlerleme fazla.
Evet. Arkadaşlar böyle çekirdekleri var. Bunları demiri ısıtıyorsun, ortadan deliyorsun. Tesbih yapılıyor bu.
Emoş dur.
Gördün?
Şöyle. Evet.
Onun için tesbih ağacı deniyor yani. Şöyle meyvelerini göster. Bak nasıl çıldır çıldır ediyor. Çok değerlidir arkadaşlar ha.
Bakın tesbih gibi.
Böyle.
Emoş bir tanesini ver bakayım. Ama arkadaşlar gerçekten durun şöyle göstereyim.
Bu tesbih yani tesbih yapılıyor bundan.
Gerçekten.
Ama herkes bilmez. Bunu köylüler bilir. Eski insanlar bilir. Evet arkadaşlar, işte durumlar böyle. Böyle zaman zaman bazı sürprizlerle karşınıza geliyorum yani açıkçası.
<laughs> Evet Emoş.
Ama bilmeyenler için de iyi oluyor bu.
Aynen.
Evet, burası böyle. Arkadaşlar daha bayır bir daha çıkmak istiyorum.
Çık Emoş'cum, ben seni böyle güzelce çekiyorum.
Dikenler var, çıkmak istiyorum dağlara bayırlara. Aman
Anam anam gitme Emoş. Aşağıdayım bak, tutabilirim ama.
arkadaşlar, bundan evin önü süpürülüyor. Şöyle süpürge ağacı yapılıyor. Şöyle bağlıyorsun. Şöyle.
Bu kurutuluyor bir de.
Evet. Biz buna sığır kuyruğu diyoruz ama bunun başka adı da varsa da bilmiyorum yani. Böyle evin önünü süpürüyoruz. <laughs> Süpürge ağacı. Bilmeyenler için.
Arkadaşlar böyle yani biz adlarını bilmiyoruz diyoruz ama bileniniz varsa da söyleyebilirsiniz.
Adı bu sığır kuyruğu bizde.
Eğer başka bir adı da varsa yani biz de sizden bir bilgi öğrenmiş olabiliriz.
Evet. Bakın dağ bayır geziyorum.
Gel Emoş'cum gel.
Ne yapayım uşak? Allah.
Dikkatli. Allah!
<laughs>
Genç kız gibi zıp zıp zıplayıp duruyor.
Maşallah Zühre.
Maşallah.
Alana nazar edeceksin.
Evet arkadaşlar şimdi ay şu çiçeklere bak Emoş.
Böğürtlen.
Evet böğürtlen olmuş.
Dağ böğürtleni bu geçen de ha. Olmuş değil mi?
Evet.
Evet, bu dağ böğürtleni arkadaşlar çok faydalı. Aa, çok güzel olmuş maşallah. <coughs> Şöyle yukarı doğru da kırmızısını da çekebilirsin.
Arkadaşlar şöyle de kırmızıları var.
Şöyle tadına da bakmak istiyorum. Çok özledim. Eskiden çok yerdik davar güderken ha.
Arkadaşlar çok güzel. Canlı çekebilir miyim?
Lezzetli.
Çekiyordur ama kusura bakmayın.
Evet.
Kırmızılar böyle. Arkadaşlar <laughs> büyük, yani büyük bir, burada büyük bir ağaç olarak oluşmuş bu değil mi? Değil mi Emoş'cum?
Evet. Bak aynı çekim yapıyor ya Allah'ım ya. Dalı. Biz yaptık ya. Ha, bu arı da var. Aman çocuğumu sokar, arı da var.
Emoş bu nasıl böyle yani şey olmuş?
Bu dağlar gibi, bu çok büyür kesmezsen. Evet.
Arkadaşlar yine koca bir pelit.
Pelit meşe ağacı.
Meşe ağacı.
Pelit dedin mi bilmez.
Yine bir koca bir meşe ağacı.
Evet, küçücük bir kız çekim yapıyor. <laughs>
Aynen <laughs> meşe ağacını çekim yapıyor.
Ay bugün hep Pelin'le dolduracağız galiba. Eli eli arkada.
Fazla ileri gitme. Düşersin. Ama bak size arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Bunu Emoş'un yeğeni yaptı. Sincap yuvası arkadaşlar. Buradan ağaç kesiyordu. Sincap yaptı ama insanlar duyarsız olduğu için içlerine taş atmışlar Emoş'cum, gördün mü?
Öyle mi? İçi taş mı başka şey mi?
Taş atmışlar. Aslında oraya sincap girmesi için yapılmış olan bir şey.
He. Evet olabilir. Şöyle güzel bir çam ağaçları.
Evet, kocaman kocaman.
Gel gel. Annem gel, yola gitme.
Arkadaşlar burada çok çam ağaçları var.
Araba geliyor, araba. Araba geliyor.
Bakın şöyle her taraf yeşillik arkadaşlar.
Araba geliyor annem. Ay. Araba. Evet arkadaşlar.
Yine bir zakkumla beraberiz.
Asfalta çıktık. Asfaltta şöyle çiçekler arasında kapanış yapak dedik. Tam cadde burası. Çünkü arabalar çok geçiyor.
Şöyle yol.
Evet, asfalt ana cadde olduğu için hatta Pelin Hanım'ı da kucağıma aldım. Bak araba geliyor. Oo. Evet arkadaşlar, sevgiler saygılar gönderiyorum size. Bugünlük de bu kadar olsun. Ne yapalım? Yürüyüş çekiyoruz. Pelin Hanım da durmuyor. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Sen de bay bay yap annem.
Bay bay.
Bay bay yap. Oh.